Sergen Yalçın 79. dakikada Rıdvan Yılmaz'ın yerine David Jurasek'i oyuna aldı. Çek oyuncunun ilk hamlesi kendi kalesine gol atmak oldu. Metehan'ın ortasında topa vücudunu topa koymak isteyen Jurasek konuk takımın 1 ila 1 iyi yakalamasını sağladı. 79'da oyuna giren Çek oyuncunun defansif performansı geceye damga vurdu. Çek oyuncunun defansif performansı top çalma, başarılı, 0-0. Pas arası 0 tehlike engelleme 0 şut engelleme 0 zeminde ikili mücadele, kazanılan, 0-0. Hava topu mücadelesi, kazanılan, 0-0. Adam kaçırma 0 Abraham için oyundan alındılar. Yalçın sahanın en kötü oyuncusu olan Tammy Abraham'ı, 5. 8 rating, oyundan alıp yerine Mustafa Hekimoğlu'nun forvete almak için korkunç bir değişiklik yaptı. Sol kanadı bir anda Rıdvan Mustafa'dan Jurasek Jota'ya çevirinde, Gençler Birliği'nin 2 ila 1 öne geçmesi için gerekeni yaptı. Jota yarısını kaybetti. Yalçın'ın Jurasek'le beraber oyuna aldığı Jota da, 12 kez topla buluştu. 6'sını kaybetti. Gol beklentisi, x, 0.41 toplam şut 2 isabetli şut gol beklentisi, xGOT, 0. 27 isabetli şut 1 orta, isabetli, 1-0. İsabetli pas 3/4, %75, rakip yarı sahadaki paslar, isabetli, 2/4, %50, kendi yarı sahasındaki paslar, isabetli, 1/1, %100. Topla buluşma 12 başarısız top kontrolü 2 top sürme, başarılı, 1-0. Top kaybı 6.